Daşak.
Tam burada bir şey var. Burada ID yok ki. <laughs> Ya ananı sikeyim. Uf.
Efendim?
Alo.
Buyurun.
Ne haber?
Ne?
Harika. Arabaya bin.
Araca binsene.
Şey.
Yapmayın.
Arayın.
No, you son of a bitch. No. No!
İlerle.
Yardım ediyor, yardım ediyor.
Ha orospu çocuk.
Yardım etti abi. Bir şey diyeyim mi?
Şimdi aramayın amına.
Evet. Atalarımın şeyini hatırladım. Satayım Buffalo.
Boş hayvan değil ama.
Ananı ama nereye
Aa siktir uçtun. Nereye gittin?
Aa! Aa!
Vardır ya.
Sana Al Capone'dan bir şey anlatayım mı?
Tabii ki dinliyorum.
Diyor ki eskiden hep bir bisikletim olması için dua ederdim. Ama Tanrı'nın bana herhangi bir şekilde bisiklet vermediğini gördüm. Sonra ilk bisikletimi çaldım. Sonrasında Tanrı'ya her gece beni affetmesi için dua ettim.
Okay. Oh. Ellerini kaldır. Ayağa kalkma.
Kal yerde. Reyna arkaya gel.
Bana gel, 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 gel. Gel benimle.
Oha.
Bizim sıkışıyor arkada. Normalde tikim. Aa, karı koşuyor.
Hani?
Sağda sağda sağ köşede.
Aha,
Bakalım yanına. Bakalım yanına.
Gidemem buradan, araba su olur da.
Koşarak gidelim.
Of.
Gideyim mi?
Kalçalara bak, kalçalara.
Birazcık yaşlı çıktır da.
Tam milif.
Tam tam. Nasıl canım çekti?
Benim de biliyor musun?
Lazım su.
Bir sürpriz sakso fena gitmez.
<laughs>
Seni değiştirmek isteyen biriyle olmamalısın. Haberin olsun.
Neler oldu?
Doğru diyor. Ben katılıyorum buna. Buna katılıyorum.
Bence hiç kimseyle olmamasın, tam bir aptallık.
Oo, buna daha çok katılıyorum.
Tut şunu, hızlı olan biri tutsun şunu.
Ateş ediyorum. Pat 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 pat.
Hayır hayır, silah çekme, polis çekersin.
İn aşağı.
İn aşağı. Aşağı in. Flash fırla, flash fırla.
Yukarıdan kaçıyor, yukarıdan çıkıyor. Çık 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 çık. Oo.
Ananı s**eyim.
Oğlum aşağı koş, bayıldım bayıldım.
Anan.
Geldiler.
Abi bilemiyorum, dur.
Vuruldum. Ya ben malım. Ben malım drive-by'a. Ben geri zekalıyım, drive-by atmıyorum. Ya.
Lanet ki yakalardım götünü partaklayacağım seni sikerim.
Niye ya, niye?
Sürlen Osman.
Bana bak, bana bak.
Oğlum Mr. Sakso bir açın.
Bana bak.
Evet reis. Evet.
<clears throat> Bir bakın önce çevresine, tamam mı? Saru amcam falan içerideyse ona çıkın,
Ne oluyor? O hormon içinde yüzen beyninizin en temel, en ilkel parçaları bilmiyor ki ayrılık ne demek. O hormonları istemeye devam ediyorlar. Halbuki siz biliyorsunuz ki artık o yok. Ama bilinciniz bu ilkel parçalara söz geçiremiyor.
Oğuz. Oğuz uyan Oğuz!
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki de yeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden de ötesi. Sen ağlasan da boş, ışıkta yaksan nafile. Odan karanlık hep loş, hayatın emri hep koş. Bayağı bir bekledim boş, yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen. Ateş kesildiğinde ve de...
Abi ya.
Abi arabadan insene salak.
Diego araba su kaynat, yardım etsene.
Kapıyı açsana.
Bir şey diyeceğim, uzaklaşın, daha fazla Deacon'la konuşamayacağız. Hayır hayır.
Harry Potter 7. çizgi film.
Neyse $100 abi.
Vursak mı amına koyayım?
Siz müşterilere çok dikkat edin. Ben de dikkat edeceğim. Mesaj vermeye odaklanacağız.
Abi dikkat etmek de vuralım geçelim bence.
Vurmayalım oğlum, niye vuruyoruz adamları?
Sikimde mi çok?
Tamam doğru söylüyorsun. Gir içeri.
Çek önüne.
Direkt yapıp çıkıyorum.
İniyoruz. Bekle dursun. İndim. Mısınız abi? Gel. Sakin kal. Sakin kal, hareket etme. Hareket etme.
Hareketsiz kal.
Hareket etme. Sakın. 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 Uzaklaş. Arkanı dön bana. Arkanı dön bana. Suratıma bakma. 3 saniyen var. 2, 1. Hareket ederseniz birer tane atarım ensenize. Sakın. Duydunuz mu beni?
Galaksi ile ilişkin kesilmiştir. Bilgin olsun. Bize yalan söylediğin için bunu yaşadın.
Silah çekti amına koyayım. Yürü yürü, silah çekti, vurdum ne herifi, yürü.
Yaptınız mı?
Evet.
Evet. Çık çık çık. Silah çekti, vurdum Finron'un salağı.
Dakika verin bana.
Tamamdır, teşekkür.
Bazı acılardan sadece konuşarak kurtulabilirsin evlat. Bence konuş.
Ne diyeyim?
Bence şu noktada Zero'yu satmalısın. Akıllı ol.
Kesinlikle.
Zero derken kimden bahsediyorsunuz?
Oh, galiba konuşmayacak ama. Biraz daha bahsediyorsun.
Bence konuşmalısın evlat.
Ananı bacım. Hakkında konuşacağımı bilmiyorum.
Başladı.
Kaygının maykuşumuza da bak.
Affet beni akşam. Ne hakkında
Kul vallahi yanat. Allah samet lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Puh, puh, amına kodumun çocuğu. Puh. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vel nas, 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 min cinnet ve nas. Puh, puh, amına kodumun çocuğu. Puh.
Yavaş, yavaş.
Lütfen, lütfen benimle gelin. Lütfen.
Kendi memleketimde ırkçılığa uğruyorum. What the fuck is this yo?
Bağırma, bağırma, bağırma.
Your memleket is Africa, motherfucker, not America.
Oh
Tamam, sakin ol, sakin ol.
Shut up.
Benim kimliğimi çaldılar ki.
Hey yo, you fucking piece of shit. America supports fucking Russia.
What the fuck are you doing?
Piece of shit, man. Fucking piece of
Blind motherfucker, kolsuz orospu.
Stupid fuck.
Let's go kill that motherfucker. That fucking... Never mind.
Fucking piece of shit.
Terrorism, terrorism, motherfucker.
Ne var lan?
Mı lan? O şimdi ne verin bana? Lan sen gördün seni. Bak ağzını
Senin amını sike.
Şimdi var ya senin. Dur lan. Şimdi ay.
Sen de mi istiyorsun? Gel. Amına kod, sen kimin fotoğrafını çekiyorsun lan? Ha?
Ne oldu lan, biri fayansta kaydı amına.
Güldürme orası çocuğu.
Dinle, sakın endişelenme. Çok başarılıydın. Emekliliğin tadını çıkar. Zor tekrar liderliği aldı. İnanılmaz. McQueen bitiyor. McQueen bitiyor. Hızla hem de.
Ellerine sağlık.
He. Ben teşekkür ederim. İyisin değil mi?
Hmm.
Yıllar geçmiş üstümüzden, geç kaldık işte sırf bu yüzden. Güzel günler mazide kalmış. Ben hala rüyada aşkımızın üstü tozlanmış. Öpsek bir çarşafla. Güzel günler mazide kalmış. Aşkımızın üstü tozlanmış.